Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse sahibi zaman İnsanı Kamil sohbetinin on yedinci sohbeti on altıncı bölümüyle huzurlarınızdayız. Allahu Teala nasip ederse bu bölümde Kamil'in başka hallerinden bahsedecek İbrahim Hakkı Hazretleri. Biz de dinimiz döndüğü kadar, Kamil'i tanıdıp anladığımız kadar size bu konuyu anlatacağız biiznillah. Cennet mekan İbrahim Hakkı Hazretleri bu konu hakkında şöyle buyuruyor. Bu kamil insan bu şekilde kadrinin yüceliğini, şanının büyüklüğünü ve güzel ahlak, ilim, irfan sahibi olmasının asıl isteğine ulaşmaya gücü yetmediğini gösterir. Yani bir kamil insan asıl istediğine gücü yetmez. İlmi olduğu halde, marifeti olduğu halde, kerameti olduğu halde asıl isteğine kendi iradesiyle ulaşacağına dair gücü yetmez. Bunun için de ne yapmaz? Safı gayret göstermez. Evet, Evliyaullah'ın hepsi sevgili kardeşler, Allah dilemese biz bir şey bilmeyiz, o dilemese biz bir şey elde edemeyiz. Onun dilemesi ve yaratmasıyla biz biliriz, görürüz, keramet gösteririz demişler. Biz kendiliğimizden hiçbir şey bilmeyiz. Evet, alim bildiğini bilendir, arif bilmediğini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baksanıza, ondan evvelki peygamberlerin hayatına baksanıza, tebliğ ve irşatta istekleri yerine gelmiş midir anında? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamber geldiği güne kadar herkes Muhammedül Emin demiştir. Ben Allah'ın Resulüyüm dediğinde herkes sırt dönüp gitmiştir. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Hatice Kübra annemiz, Zeyd ve İmam Ali. Var mı başka?
Yani onlar da ne yapmıştır? Bunu bildiği için Allah dilemedikçe biz dileyemeyiz. Allah dileyecek. Efendime söyleyeyim. Yani kendi isteğine göre bir iş yapmak elinden gelmez. Hiçbir işi kendi isteğine göre uygulamaz. Gönlüne danışır, Allahu Teala'dan ona ilham gelene kadar bekler. Zaten gönlüne danışması, Allah'tan ilham gelene kadar beklemese kamil postunda ne işi var? E bu nasıl olur? Kur'an-ı Kerim'de enil heva in huve illa vahyun yuha. O nefsinden bir şey demezdi. Allah ona vahyettiğini söylerdi. Bu ayetin sırrı mücibince peygamberin yolunda gelenler bu ayete muhatap olduğu an artık kendinden bir şey demez. Onlar hikmet ve zarafet sahibidirler. Hiç kimseyi incitmezler. Erinmezler, geri dönmezler, tembellik etmezler. Üşenmezler. Onlar emrolunduğu üzere dosdoğru olurlar. Evet, bu sebeple bütün istek ve arzularını tamamen terk etmiş, dünya ile ilgili istek ve arzularını bir tarafa bırakmış. Kamil insanlar, sevgili kardeşlerimiz, devamlı söylüyoruz, dünya ve isteklerini bir tarafa atar. Biz kendimizden de biliyoruz. Kamil'i tanıdık, Arif'i tanıdık, aptalları tanıdık. Binali Baba'yı ben mesela devamlı anlatırım, bir daha anlatayım. Binali Baba yağmurlu bir havada, kışın dahi öyle açıkta yatardı. Yanlarına laylon sarardı, pantol yerine laylon sarardı, muşamba sarardı. Ortada yatardı. Yağmurlu bir hava, taşları almış düzenliyor, yastık yapıyor taşlardan, böyle paket taşlardan, küçük taşlar falan değil. Ben de geldim baktım öyle, efendime söyleyeyim, taşlardan yastık yapıyor, hem de beyit söylüyor. Ben de biraz seyrettim başında, o hiç benimle görmemezlikten geldi. Gönülden dedim ki ya Binali Baba, bu kadar hal sahibi adamsan ya. Doğru düzgün bir yatağın bir yerin yok mu senin? Şöyle kafayı kaldırdı yukarıya. Bana dedi ki aşığa dünya malı haramdır oğlum. Haramdır. Biz o günden sonra dünya malı istemedik.
Herkese mübahtır ama aşığı haramdır. Ne dedi İrşadi Baba? İstemem dünyada mülki iradi, hamdolsun terk ettik evladı yari, şükrolsun bulduk rüyeti nuri, ol nuri bulanlar deriyi bağlar. Adam deriyi bağlamış ya. Zaten bir dost bir post bana yeter. Bu sözün sırrına ersen sana kainat yeter. Zaten onlar istemezler ki ne istesin? Cebrail aleyhisselam demedi mi? Ya Resulallah iste altına bastığın toprağı altın keseyim. Yani ayağın altındaki toprağı, taşları, Uhud dağını ne istesen altın keseyim. İstemem dedi. Ali Efendimiz dediği ne gibi? Ya Ali ilim mi üstündür, mal mı üstündür? Dedi ki ilim üstündür. Nasıl? İlim seni korur, sen malı korursan. İlimin olsa rahat yatarsan, malın olsa rahat yatamazsan, başında nöbet tutarsan değil mi? Yani kıyamete kadar dedi bunu çoğaltabilirim. Doğru mudur? Doğrudur. Evet, dünyayla ilgili istek ve arzularını bir tarafa bırakmış. Bize lazım olan bizi bulur. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri öyle dedi. Bize lazım olan bizi bulur. Ama hayır ama şer oğlum. Biz rızaya razı olmuşuk. Madem ki Allah dilemeden bir yaprak canlanmışsa düşmüşse, Allah dilemedikçe hiçbir iş zuhur etmişse, her şey Allahu Teala'nın iradesi, sıfatı mücibince çarkı çember içinde dönüşse senin dileklerin ne olacak? Sen dilek istersen ene ene ente ente olur. Ben ben sen sen ya Rabbi demiş olursan. Allah nefsi ıslah ederken ne yaptı? Değil mi sordu sen kimsen ben kimem? Nefis dedi sen sen ben benim. Bin yıl cehennemde yaktı, sar, cehennem sarardı. Çıkarttı yine sordu. Yine aynı laf dedi. Ben benim sen sen sen. Ene ene ente ente. Bir daha attı cehenneme. Bin yıl daha yaktı cehennem kızardı. İki bin yıl yandı yine sordu. Yine dedi sen sen ben benim. Bin yıl daha yaktı cehennem karardı. En son halini aldı çıkarttı. Dedi ki sen kimsen ben kimem. Dedi sen sen ben benim. Allahu Teala dedi buna açlık verin. Yani emmare levvame mülhimeden sonra açlık verirler mütmainnede. Riyazete alırlar. Açlığı verince nefis Rabbini tanıdı. Dedi sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın, ben de acizane kulum. O temizlenen nefsi bize verdi, biz yolda kirlettik. Şimdi Allahu Teala'nın huzuruna bir daha yeniden o nefsi temizleyip gitmemiz lazım. Allah'tan geldik Allah'a döneceğiz diyorsun ama sen Allah'tan geldin dünyaya döndün. Dünyaya meyildar oldun. Bütün işlerin dünyada dönüyor. Allah'ın hiç işin yok.
Ee, bunların da elbet bir hesabı, kitabı vardır. Allahu Teala hesabımızı, kitabımız dünya için değil, ahiret için kullananlardan eylesin. Allah'ın muradı ile hareket etmiştir. İşte demin dediğimiz gibi Allah dilemezse biz dilemez. Allah dileyecek, o zuhur edecek. Ama bizden ama sizden fark etmez. Şimdi Allah'ın muradı ne diyor? Kul men fenafil şeyh olunca bir mürit, maksadım zatın, muradım himmetindir diyor mürşidine. Maksadım zatın, muradım himmetindir. Yani senin ahlakından ahla, ahlaklanmak için senin himmetine ihtiyacım var şeyhim diyor. Himmet demek yardım demek. Yardımına ihtiyacım var. Fenafil Resul'a gelince maksadım zatın, muradım şefaatindir. Ya Resulallah, zatına ihtiyacım ve şefaatine, yardımına ihtiyacım vardır. Fenafillah olunca maksadım zatın, muradım rızandır dir. Şimdi rızaya alacak, ereceksen, rızaya razı olmayacaksan he. Onun işine karışacaksan. Dursun babam derdi ki Allahu Teala ok attığı zaman onun işine karıştın mı o ok seni alır, hedefini bulur, hedefine vurduğu zaman ok seni parçalar. Ama ok hedefini bulur. O zaman Allah'ın işine karışmayacaksın. Karışmayacaksın kardeşim. Allah'ın işine karışmayacaksın. Evet. Muradını, <clears throat> o istek ve arzularını tamamen terk etmiş, dünya ile ilgisini, arzu muratlarını bir tarafa bırakmış, Allah'ın muradı ile hareket etmiştir. Gerçi bu kamil ahlak ve irfan açısından olgun ve becerikli ise de ancak isteğini elde etme hususunda aciz ve yetersizdir. <clears throat> Becerikli ve marifeti vardır. <clears throat> Ama o, o marifet ve becerikte Allahu Teala'nın vahdaniyetine kendini adadığı için artık kendinde bir şey yoktur. Mesela bir şekeri çayın içine karıştırdığın zaman şeker nerededir? Görünmez. Ama içersen tatlılığını bilirsen. Kamil de Allahu Teala Hazretlerinin vahdaniyet denizinde kendini yok etmiştir. Becerikli olsa dahi o vahdaniyet denizi dalgalanmadıkça sahile vurmaz. Öyle. Kendini göstermez.
Gerçi bu kamil ahlak ve irfan açısından olgun ve becerikliyse de ancak isteğini elde etme hususunda aciz ve yetersizdir. Nitekim peygamberler, veliler, devlet başkanları ve zenginler nice bin türlü şey istemişler fakat dilek ve isteklerine kavuşmamışlar ve nice bin türlü istekleri istedikleri halde de o iş isteksiz olarak kendilerinden meydana gelmiştir. Şimdi peygamberler çok şeyler istemiştir. Elde edememiştirler. Veliler, sultanlar elde edememiştirler. Ama nice şeyler kendilerini istemedikleri halde kendilerine ulaşmıştır. Peygamberlerin hayatına baksana. Mesela Taif'e Resulullah Efendimiz niçin gitti? Onlar ne yaptılar? O tebliğ irşad için gitti, onlar taşladılar. Değil mi? Allah-u Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a Harun Aleyhisselam'dan gönderdi mi? Gönderdi. Onlar ne dedi, o ne yaptı? Aslında bir rivayete göre Firavun buna iman edecekti de Firavun'un veziri onu yoldan kaydırdı. Ne diyor Maksud Baba Hazretleri? İki şahtan hışım gitmez, olursa tercüman eğri. Tercüman eğri oldum diyor, hışım gitmez. İşte o Firavun'un başına gelen hışım da o yüzdendi. Ama iki denizin arasına sıkışınca Musa Aleyhisselam geldi, dediler ya Musa bir taraf deniz bir taraf ordu geliyor, ne yapalım? Korkmayın dedi. Hasbinallahu ve nimel vekil. Allah bize kafidir, Allah bizimle beraberdir dedi. Allah-u Teala da ya Musa asayı denize vur dedi. Bak, Sevir mağarasında Resulullah Efendimiz Hazreti Ebubekir mağaradayken ne oldu? La tahzen innallaha me'ana, değil mi? Hadisi, bu hadisi şeriftir. Allah da hadisi şerif rivayet etmiştir ayet ile. Evet, bak burada bir esrar daha çıkıyor. Bu ayettir. La tahzen innallaha me'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Ya Ebu Bekir dedi. Allah bunu ayet ile bildirdi. Hatta rivayete göre dedi ki ya Ebu Bekir şuraya baksana. Hemen burada gemi ve sahil, orada hemen bir deniz, denizin üstünde gemi sahilde bekliyordu. Dedi ya Ebu Bekir bunlar gelirse buradan iner gideriz. Ama Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Bir kuş ve bir örümcekle bu işi tamam etti. Evliyanın hayatlarında da öyle. Sağmacılar cezaevinde e, Cumhuriyet döneminde evliyaları tutup atırlarmış. Bir Evliyaullah'ı da tutup atmışlar. Ya demiş kardeşim beni burada boşuna eylisiz. Onlar olmaz demişler. Bunlar yine beni burada boşuna eylisiz demişler. Bunlar olmaz demişler. Ve nitekim efendime söyleyeyim mübarek demiş, aha ben gidirem. Ayağını yere bir vurmuş, vurur vurmaz fırlamış.
Vurur vurmaz ayağıyla fırlamış. O Sağmacılar cezaevinin çatısı yarılmış, oradan dışarı çıkmış. Sağmacılar cezaevinde yatanlar şöyle demiş. Burası evliya yatağı. Burası evliya yatağı. Ya Allahu Teala kimisine öyle, kimisine böyle. Mesela Said Nursi cennet mekana jandarmalar kelepçe vurmuşlar. Demiş oğlum abdest alacağım, ellerimi açsana. Jandarmayı açamam efendim, yasak falan. Peki demiş oğlum sen açma, o zaman ben çıkartayım. Ellerini kelepçeden çıkartmış. Hem de açıldığı zaman çıkartmış. Jandarma bu konu karşısında da bir şey diyememiş aşikara gördüğünden. Mübarek abdestini tazelemiş ya. Bunların sayısını çoğaltırdık evliya hayatlarında da, peygamber hayatlarında da. Ama yine de onlar dilek ve isteklerini ne yapmışlar? Bir tarafa bırakmışlar. Evet, ancak peygamber ve velilerden açığa çıkan mucize ve kerametler Allah'ın dilemesiyle meydana gelmiştir. Görüyor musun? Demin bahsettiğimiz şeyler Allah dilediği için onlardan ne yapmıştır? Keramet ve mucize meydana gelmiştir. O halde bu açıklamadan anlaşılan odur ki bütün insanlar ister alim, ister cahil, ister halk, ister devlet başkanı olsun, hepsi istek ve arzularına ulaşmada aciz, işlerini yerine koymada şaşkın ve beceriksizdirler. Elbette Allahu Teala'nın dilediği işler zuhur eder, onlar helak olabilirler. Sabahtan kalkıp da gidip işte o bahçelerimizde ürünlerimizi toplarız diyenler sabahtan gidince bahçedeki ürünlerinin çerçöp olduğunu gördükleri gibi. Daha ayette bunlar var. Onlar beceriksizdirler. Allah dileyecek, Allah. Dünyevi istek ve arzuları bulunmayanlar rahat ve mutlu, aksi olanlar ise şaşkın ve perişan haldedir. Dünyada istek ve arzuları bulunmayan, yani dünyada istek ve arzuları istemeyenler çok mutlu. Nesin? İsteği olmadı mı adamın, arzusu olmadı mı içini kıpır kıpır ettirecek ne var? Gayet rahat ve sakin. Allah dilerse olur, Allah dilemese olmaz der. İşi Allah'a tefviz ederse, kendi de tevekkül, e, tevekkül ederse, e, sabır ve rıza da gösterirse niye huzursuz olsun ki? Ama bir şey için endişe edenler, koşuşturanlar o işin için ne oluyor? Huzursuz oluyor. Çünkü bu kamil bu sırra vakıf olduğu ve bu gerçeği bildiği, yani hiç kimsenin kendi isteğine ulaşamayacağını ve üstün bir gayret ve çalışma sarf etse de makamını elde edemeyeceğini bildiği için böylece bütün istek ve bütün konu, konuda alınması gereken tedbirleri bir tarafa bırakmış. Şimdi Allah dilemesi olmuyor. Bir insanı mürşid Allahu Teala dileyecek ki ola, bir insanı Allahu Teala dilerse sevk eder.
Müritler nasıl sevk olur mürşitlere biliyor musunuz sevgili kardeşler? Ana rahminde, ana rahminde. Abdülhalik Gücdivani manevi El Musavvir ismine sahip olmuş. El Musavvir ismiyle Abdülhalik Gücdivani Hazretleri tıpkı askeriyede, askeri şubenin askerleri birliklerine tayin ettiği gibi Allahu Teala'nın kullarını daha ana rahmindeyken falan mürşide filan mürşide uğrayacaksan diye tayin eder. Ve o da hiç şaşmaz. Bazıları gider birliklerinde sabit kalır. Bazıları da acemi birliğini yaptıktan sonra usta birliğine geçer benim gibi. Eşref Baba'dan Seyyid Muhammed Ali'ye geçtiğim gibi. Bazıları Nakşi'den Kadri'ye geçer. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri gibi. Bazıları Kadri'den Nakşi'ye geçer. Abdurrahman Tağa Hazretleri gibi. Bazıları Nakşi gelir, Nakşi gider Şah-ı Nakşibendi gibi. Bazıları da Kadri gelir, Kadri gider Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi. Ezeli taksimat. Sen istesen de olmaz, o isteyecek. Hatta burada bir kıssa anlatayım size. Muhammed Raşid Hazretleri rahmetullahi aleyh öyle zaman gelmiş ki menzilde büyük hatme yapamamış. Küçük hatme yapıyor. İnsan yok. Mübarek ne yapsın? Allah şefaatlerine nail eylesin. O arada Adana'dan birisi bir kamyon e, mürit toplamış getirmiş. Dergahtan, camiden falan işte sohbet, muhabbet, zikirden sonra camiden çıkarlarken tesbihattan sonra demiş ki bak sultanım bunları ben getirdim. Muhammed Raşid Hazretleri hiç ses çıkartmamış. Dışarıya çıktıklarında bakmışlar ki Japon ve Çin, işte Kore o taraftan insanlar gelmiş. Muhammed Raşid Hazretleri ona dönerek bunları da mı sen getirdin ola demiş. Görüyor musun Allah-u Teala'ya? Allah getirdi, Allah götürdü. Bir kıssa da anlatayım. Bişri Hafi Hazretleri Demirci Cafer Hazretlerinden icazetini tamamlayıp da bir üst dersi olan, efendime söyleyeyim başka ilimler öğrenmesi lazım olan manevi yollarda başka makamlar kat etmesi için Caferci efendim Cafer Usta onu Abdullah bin Mübarek'e gönderiyor. Bişri Hafi Hazretleri biliyorsunuz yalın ayak Abdullah bin Mübarek'in huzuruna varıyor. Abdullah bin Mübarek ona söylüyor, geldin mi? O ne diyor? Getirdiniz efendim. Geldim dese kapıya atacak. Getirdiniz diyor. Onsuz bir şey olmaz, onsuz olmaz. Kamil götürür getirir. Kamil Allahsız bir iş yapmaz, şeriatsız bir iş yapmaz, tarikatsız bir iş yapmaz, Resulullah'ın sünnetine aykırı bir iş yapmaz, yapamaz kardeş.
Şer'i ölçülerde evliyaya uyulur, şer'i ölçüler olmazsa uyulmaz. İhvan ve fakir mürşidin şer'i ölçülerine uymak zorunda. Mürit, mürşidin şeriatsız bir iş yapmadığını bildiği için işin iç yüzünü anlamasa bile Hazreti Musa'nın Hızır'da öğrendiği ilim gibi ona itirazsız teslim olur. E Hızır Aleyhisselam'a itiraz etti, o da ayırdı, işin iç yüzünü de öğretti. Değil mi? Mürit işin iç yüzünü bildiği için itiraz etmez. Mürşitten ayrılmaz. Muid olursa daha yakın olur. Mürşid olursa iki ırmak birbirine karışmış, Dicle Fırat birbirine karışmış, Şattül Arap olmuş diyelim. Arap Nehri olmuş, Büyük Arap Nehri olmuş gibisinden, değil mi? E güzel bir hal Allah bizlere nasip eylesin. Evet. Diyor ki bütün işlerini Allahu Teala'ya bırakmış, tevekkül ve tefviz yolunu benimsemiş. Yani Allah'a güvenmiş, hasbinallahu ve nimel vekil demiş, tefviz işi Allah'a bırakmış. Deme niye bu böyle, yerindedir öyle, sen sonunu seyreyle, görelim Allah neyler, neylerse güzel eyler. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif hakkı seyreyler, görelim Allah neyler, neylerse güzel eyler. Deme niye bu böyle, yerindedir öyle, sen sonunu seyreyle. Görelim Allah neyler, neylerse güzel eyler. Sen hakka tevekkül kıl, tefriz et, rahat bul, sabreyle ve razı ol. Görelim Allah neyler, ne eylerse güzel eyler. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tefriznamesi var. Açın okuyun. Çok uzun. Belki otuz otuz beş kıta. Evet. Diyor ki tefviz yolunu benimsemiş, her hal hareketinde Allah'ın emrine teslim ve rıza gösterip boyun eğmiş ve bu surette korku ve üzüntüsünden uzaklaşıp kalp huzur ve rahatına, dünya ve ahiret mutluluğuna ermiştir. Sevgili kardeşler, arifler korkmaz, üzülmez, sevinmez, erinmez, geri dönmez dedik ya. Onun kalbi o kadar huzura ermiştir ki Estağfirullah ya ayyetuhen nefsul mutmainne, ey kötülüklerden arınmış, huzura ermiş nefis. Peki nasıl erdi buraya? Estağfirullah. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura erer. Bu sırrından erdi. Sonra irci ile rabbiki raziyeten marziye. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olarak Rabbine dön. İşte bu sırra erdin mi? Fethuli fi ibadi vethuli cennet. Karış ibadet eden kullarımın arasına vethuli cenneti. Hemen cennete gir. Bak o V harfi hemen cennete gir. F harfi olsa bekletir. Alimler öyle demişler. Ben de alimlerin sözünü söylüyorum.
Allahu Teala cümlemizi anlayıp dinleyip emel edenlerden eyleye, cümlemizi Kamil'in kapısından ayırmaya, cümlemizi Allahu Teala'ya güvenen kullardan eyleye, Tevekkeltü Teala Allah diyenlerden, Hasbinallahu ve nimel vekil diyenlerden eyleye. Allahu Teala içimizi dışımızı bir, yüzümüzü gözümüzü nur eyleye, ahir akıbetimizi hayır eyleye. Ve li cemil enbiya vel mürselin ve salavatullahi aleyhim ecmeîn ve alim velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için hasreten Seyyid Muhammed Ali Hazretlerinin ruhi ve ihvanlarının ruhanesi için, hasreten yeryüzündeki bütün Müslümanların ruhanesi, ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Selavat.